Dönme işi var ya, Mevlana dönüyor. O Mevlana'nın dönmesi öyle saatli programlı değil bunlarınki gibi. Başla, dön dön dön, dur, dur. Öyle bir şey yok ya. Mevlana dönüyordu ama nasıl dönüyordu? Göklerin, yerlerin, arşın, kürsünün döndüğünü, tavafı görünce dönüyordu. Bunlar kendi kendilerine başları dönüyor. E şimdi tabii Mevlana ne yapıyordu? Çarşıdan geçerken bir de bakarsın çarşının ortasında dönmeye başlıyordu. Neden? O ritimlerden. Kazancılar ne yapıyorlar? Bakırcılar kazana vuruyorlar ya. Tak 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 tak. O ritimlerden, o seslerden bir name çıkıyor. O nameden o ilahi aşık ya, Allah aşığı. Oradan onun bir damarına basıyor. Oradan bir Allah aşkına giriyor, bir kanala giriyor. Dönüyor kendini, kaybediyor gidiyor. Bunlar Allah dostları öyle, yoksa öbür türlü hadi beş dakika dönelim arkadaşlar diye bir zikir yok yani.